Tanıtımını yapacağım size. Model üstünde yazıyor. Huawei'nin tripodu bu. Aynı zamanda selfie çubuğu olarak da geçiyor. Kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Beraber ürüne bakacağız. Evet, şu an bir elimle çekiyorum. Neden? Tripodum yok. <laughs> Bu tripodu aldığımda böyle size bir şey çekerken tek elle çekmeyeceğim inşallah. Daha kolay olacak. O niyetle aldım. Aslında elimde bir adet tripod var. Bu örümceğe benzeyen hani tripodlar var ya, ondan var bir tane. Ama o çok sağlam değil. Tabi selfie çubuğu işinde görmüyor. Ama bu aynı zamanda selfie çubuğu işlevini de görecek. Tek elle açamadım kutunun üstünü. Zaten iki elle bile zor açtım. Açalım bakalım içinden neler çıkıyor. Kutunun içinden bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yine sanırım Türkçe açıklama yok diyecektim. Pardon, en altına Türk yazmışlar. Sayfa 71 açalım bakalım. Oo, evet. Türkçe açıklaması var. Bluetooth'la telefona bağlanmamız gerektiğini söylüyor. Düğmeye uzunca 2 saniye kadar basılı tutacağız. Ve Bluetooth olarak da cihazın adını seçeceğiz. Bunu söylüyor. Bakalım başka ne söylüyor. Selfie çubuğu olarak kullanımını söylüyor. Çubuğu uzatabileceğimizi söylüyor. Şu alttan açabileceğimizi söylüyor. Selfie çubuğu kısmı var. Oraya takabilirsiniz. Bu şekilde de çekim yapabilirsiniz diyor. Ve uzaktan kumanda var. Onun pilliymiş o. Onun pilinin nasıl değişeceğini gösteriyor. Öz çekim çubuğunun kapatılmasını gösteriyor. Buna çok sevindim. Kullanma kılavuzunda Türkçe olmasına çok sevindim gerçekten. Açalım. Oh. Ve ürünümüz. Evet, ürünümüz bu şekilde. İnceleyeceğiz şimdi bunu. Ürünümüzü şu şekilde inceleyelim. Sakin sakin <laughs> açmaya çalışıyorum. Bu telefonumuzu koyduğumuz yer. Telefon boyutuna göre şu şekilde uzuyor. Ay, elimi kıstırdım. <laughs> Telefonu buraya koyacağız. Hop. Evet, bu şekilde. Bakalım içinde pil var mı? Pil kısmını da açtım. Evet, içine pil koymuşlar. Takalım geri bunu.
Bu şekilde taktım. Evet, bu şekilde ayak kısımları açılıyor. Bunu şu an ben telefonu mesela burada duvara dayamak zorunda kaldım. Bu ürünü kullanmaya başladığımda inşallah bunu sabitleyip o şekilde artık başlayacağım çekimlere. Evet. Şöyle uzuyor. Şöyle tutuyoruz. Bu şekilde selfie çubuğu oluyor. Şimdi piyasada 5 liralık 10 liralık selfie çubukları var. Evet, ama mesela benim telefonum iPhone 8 Plus, büyük bir telefon ve o şekilde aldığım selfie çubukları kırıldı. Şuralarından kırıldı. Ama bence bu ürün sağlam bir ürüne benziyor. Ben bunu buradan tuttuğumda gayet güzel bir şekilde böyle selfie çubuğu olarak kullanabileceğim diye düşünüyorum. Şu an yanında yedek telefon olmadığı için şuradan şöyle size gösteremiyorum ama onu da çekimini yapacağım size birazdan. Kapatalım. Şu şekilde minik bir şekilde bunu biraz ağırlığı var ama bence ağırlığı sağlamlığından kaynaklanır. Bunu bu şekilde çantamıza atıp kullanabiliriz. Ve telefon şeyi içinde, pardon, bu da kumandası. Kumandaya bastığımızda da bu bizim çekimimizi gerçekleştirecek. Eğer çok fazla kendinizin fotoğrafını çekmiyorsanız, çok fazla video çekmiyorsanız, selfie olarak kullanmayacaksanız, bunu bir yere koyup bir çekim bir şey yapmayacaksanız, evet, bu alet size gereksiz gelebilir. Ancak ben video çekimleri yaptığım için, mesela selfie çekilmeyi de sevdiğim için ve selfie çubukları habire kırıldığı için bence bu alet benim için gerekliydi. Hepsi buradan indirimlerinden aldım. Şu an fiyatı bir tık yükselmiş ama belki şu Kara Cuma'da belki biraz daha uygun olabilir. Şimdi size kumandayla bunun çekimini göstereceğim. Yani bundan sonraki aşamada yapacağım çekim bununla beraber yapacağım çekim olacak.
Evet, şu an mesela açtım. Düğmeye bastığımda mesela video kısmında diyelim ki video açılıyor. Fotoğraf kısmında diyelim ki fotoğrafınızı çekiyor. Düğmeye bastığımda da kapatıyor. Bu kendi kendine fotoğraf çekimlerinde çok iyi. Atıyorum kıyafet deniyorsunuz, giyiyorsunuz falan. Böyle kendinize bir bakmak istiyorsunuz. Ayna karşısındaki çekimler hoş olmuyor. Veya şöyle bir mesela pozlar vermek istiyorsunuz diyelim ki. Bunlar da falan çok güzel. Evet arkadaşlar, şu an mesela açtım. Bu kumanda o kadar hani böyle küçük bir kumanda ki bunu elinizde saklayarak kendi çekimlerinizi yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, az önce çektiklerim aptal fotoğraflar. <laughs> Çok güzel çıkmadı çünkü baktım. Kumandayla çektiklerimde hani böyle şey pozlar verdim size ama ne yapayım, öyle denemek amaçlı yaptım. Ya bunu doğa çekimi yaparken mesela doğada diyelim ki koy bunu bir kenara, sen poz ver, alet seni oradan çeksin. Şöyle bir dezavantaj gördüm az önce. Mesela tripodu elime alıp bir şeye bakıyorum, hop altındaki çubuklar hemen kapanıyor mıknatıslı gibi. Bence bu dezavantaj çünkü ben onu orada bir düzeltme yaparken hemen kapanması benim çok hoşuma gitmedi. Selfie çubuğu olarak da kullanılıyor. Kendini bu şekilde çekebiliyorsun. Ön kameramda hafif bir çatlak olduğu için selfie kısmını size göstermeyeceğim. Zaten çubuğu gördünüz. Normal selfie çubuğu şeklinde. Hani oraya zaten telefonu taktım mesela ben. Takıp oradan kendini selfie çubuğu olarak kullanabilirsiniz. Filmert'le çözümlerde kanalıma abone olmayı unutmayın.